Kolim geldi. Şimdi açıyorum. İçinde neler var beraber bakalım. Şimdi sipariş verdiklerimden başlayalım. Bu neydi? Ee, ha. Bunlar arkadaşlar hazır domates çorbası. Böyle bardak bardak. Sadece suyunu koyuyorsunuz. Kaç tane var içinde? yirmi tane. Ondan sonra bu bu hazır çikolata. yirmi tane bardak var. Aynı şekilde ister su ister süt ilave ediyorsunuz. Sitenin bilgilerini açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Ondan sonra on iki tane Pringles. Neyliydi bu? Ee, şeydi herhalde ya. Ee, soğan mıydı? Soğandı herhalde. Kremalı soğanlı mıydı? Öyle bir şey işte. Yeşil olan. on iki tane küçük kutu. Ee, hesaplı arkadaşlar. O yüzden sipariş verdim. Ondan sonra böyle büyük bir kutu. İçinde tereyağlı bisküviler var. Küçük. Kahvenin yanına koymak için iki yüz tane var. Bonne Maman. Tabii daha değişik çikolatalı, ondan sonra e, limonlu, e, her şey var ya o sitede. İstediğinizi bulabilirsiniz.
Ondan sonra ha, bal ve böyle göstereyim. Reçel sipariş verdim. on beş tane reçel, on beş tane bal olması lazım. Göstereyim. Ay. Bonne Maman markası akasya balı, böyle küçük. on beş tane var kahvaltılıklar için. Ve bizim evden çok tüketilen çilek reçeli, on beş tane de küçük kavanozlarda çilek. Ambalajı süper arkadaşlar. Bakın. Kırılması mümkün değil. Ondan sonra hediye koymuşlar. Hediyede de yüz gramlık M and M's ve böyle toz şeker. Kahve için. Bu kadar arkadaşlar. Hı. Yaramaz çocuk. Çikolatalı içecek. Bakın bardakta hazır. Böyle. Domatesli olan da böyle arkadaşlar. İlk önce Amazon'dan almış olduğum e, sandalye yüzlerini göstermek istedim. Lastikli e, bar sandalyesi için. E, kadife, yumuşacık. E, korumak için aldım arkadaşlar. Kedisi olan çok iyi bilir. Neyse, çok hoşuma gitti. Eğer e, göz atmak istiyorsanız Amazon'a bakabilirsiniz. Aldi alışveriş arkadaşlar. E, ton balığı salatası. E, Artık çekim yapabilecek miyim bilmiyorum. Neyse. Mantar, elma suyu, çay, bir elma suyu daha. Ondan sonra buzluğa gidecek normalde bezelye. Hazır buz aldım. İki paket böyle. Sirke, e, mozzarella çubuk, çubuk mozzarella, neyse iki tane. Çikolatalı dondurma. Bu da arkadaşlar patates rosti. Bunu e, garnitür olarak kullanıyorum. Bir et pişirdiğim falan zaman yanına koyuyorum. Ondan sonra bizim burada yumurta bayramı geliyor. Böyle şey aldım, nasıl desem, çubuklu çikolatalar. Sütlü çikolata. Burada meyveli dondurma. Ondan sonra limonlu frambuazlı, sütlü çikolatalı yumurta. Bunlar böyle balık şekli herhalde. Ondan sonra böyle yumurta. İçinde de şöyle bir tane tavşan var. Böyle. Bir adet kedi Bonibon'la birlikte. Çekim yapmak istedim. Burnumdan getirdi yani. Eşyaların arasından çıkmak istemedi. Neyse devam edeyim. Bakın nasıl oynuyor. Bonibon hastası. Yemiyor tabi. İyileşti çok şükür. Neyse. Ee, tekrar arkadaşlar elma suyu biraz fazla aldım. Portakal suyu. Ondan sonra çeri domates iki paket. Ekmek aldım. iki tane flüt, bir baget. Mantar. Mantar çok seviyorum ben bu arada. Çiğ yemiyorum ama çok seviyorum. Ee, tereyağı ekmeğe sürmek için. Ondan sonra bu neyli? Sürümili salata, sirke, humus. Ondan sonra burger sos, patates için sos. Bu da hamburger için sos. Bu et için arkadaşlar. Ondan sonra üç tane de yeşil çay aldım. Ee, böyle cips diyelim. Ee, peynirli. iki tane ton balığı. Ee, böyle kahveli. E, kahve aromalı daha doğrusu. Şeker. Şeker ama şekersiz şeker.
Ee, lahana salatası, peynir, e, tost için. Ondan sonra e, sebzeli noodle, pankek, krem şantiyi, e, yani krem şantiyi aldık ama çilek yok. Unutmuşum. Apet-, aperitiflik, e, kızart-, kızartılmış ekmek, üzerine peynir sürüp yemek keyifli oluyor. Ondan sonra e, sandviç ekmeği, e, Hindistan cevizi, çam fıstığı, bir tane de marul. E, bu arada arkadaşlar bu yaramaz yüzünden böyle acele acele video çektim. Gördüğünüz gibi. Neyse buraları kaldırayım. Dezenfekte edeyim. Sonra görüşürüz. Neyse arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra bir kısa video paylaşmak istedim. Cesur'la kapatmak istedim. Bilmeyenler için e, rahatsızlanmıştı Cesur. E, işte veterinere falan götürdüm. Bayağı bir zor süreç geçirdi. E, şu an iyi. Allah'ıma şükür. Böyle ağacında yatıyor. Buraya taşınalı belli. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.